Tarihte bir ilk yaşandı ve Papa Francis 3 günlük bir ziyaret için Irak'a gitti, halaylarla karşılandı.
Tarihte ilk kez bir Papa Irak'a gitti. Papa Francis Bağdat'ta halaylı, kılıçlı törenle karşılandı. Irak tarihi bir ziyarete sahne oldu. Papa Francis, iki selefinin daha önce savaş ortamı nedeniyle gidemediği ülkeye güvenlik ve salgın riskinin gölgesinde uçtu. 84 yaşındaki Papa ziyareti öncesinde Irak halkına seslendi. Mesajına "Selamun aleyküm" diyerek başladı.
Assalam alaikum. E giungo tra voi come pellegrino di pace. A ripetere, voi siete tutti fratelli.
3 günlük tarihi ziyaretin ilk durağı başkent Bağdat oldu. Papa Francis'i havalimanında Irak Başbakanı Mustafa Kazimi karşıladı. İkilinin görüşmesi sonrası Katoliklerin ruhani lideri halay ve kılıçlarla selamlandı. Papa Francis'e halkın ilgisi büyüktü. Yol kenarında toplananlar Papa'ya sevgi gösterisinde bulundu. Papa daha sonra Cumhurbaşkanı Berham Salih'le bir araya geldi. Papa'nın ziyareti hem Hristiyan azınlık hem de ülkede barış ortamının yeniden sağlanması açısından önemli. Türkiye'nin Vatikan Büyükelçisi Lütfullah Göktaş da ziyaretin anlamına dikkat çekti.
Papa Franciscus bu ziyaretiyle Irak'taki Hristiyanlarla dayanışma içinde olduğunu da göstermek istiyor esasen. Irak şimdi deyim yerindeyse yaralarını sarma, toplumsal huzuru yeniden yakalama, inşa etme uğraşında. Papa'nın ziyareti bu sürece hakikaten olumlu bir katkı sağlayabilir.
Covid salgınından bu yana ilk yurt dışı ziyaretini Irak'a gerçekleştiren Papa Francis, Necef'te Şii din adamı Ayetullah Ali Sistani ile de bir araya gelecek.